Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Roblox'ta bugün camiye göstermek istiyoruz. Hemen şimdilik kontrol edelim. Wow, bu gerçekten cami ne kadar da güzel yapmışlar. Hem de harika, tıpkı minare gibi ama minaremiz yok. Sadece cami yeri var, ona göre bakalım. Şimdi içeri doğru gidiyoruz. Wow, mavi halılar falan hazırlanmışlar. Çok iyi. Üstelik de sandalye koymuşlar yaşlılar olduğu için. Birazdan buraya otururuz. Özellikle namazı da kılarız birlikte. Dua da ederiz. Bir şey olmaz. Hemen devam edelim. Gidiyoruz. Burası da ezan okumak için, yani bu abdest yeri. Bir dakika arkadaşlar. Bu abdest yeri arkadaşlar. Her zaman abdestimizi alabiliyoruz. Hem de çok iyi. Böyle bir abdest almak için her zaman namazı kılabiliyoruz. Hem de çok iyi gözüküyor. Şimdi yola devam edelim. Burası da çok güzel hem de. Üstelik böyle merdiven var. Hem de merdiven mavili renk. Şimdi de minareye çıkıyoruz. Burası da çok güzel. Buraya ezan basın diye tıklıyorsunuz. Ezanı neredeyse okuyabilirsiniz minarede ama yüksek sesle okuyun arkadaşlar. Buraya sakın basmayın. Ezan okunayınca tıklayınca başlıyor. Şimdi arkadaşlar videoyu bitirmek zorundayım. Hepinizi çok seviyorum. Sonraki videoda namazımızı birlikte kılacağız. Hepinizi çok seviyorum. Ve abone olmayı da unutmayın. Bay bay. Hepinizi çok seviyorum.